Kuzişler. Ay kuzişler diyorum. Kardeşim ve kuzenim. Şimdi hazır mıyız Paris'e gitmeye?
Hazırız.
O zaman tıklıyorum. O biletin tıklamasına tıklıyorum, tıklıyorum ve tıkladım.
Ama eşyalarımız peki onlar neden oraya gittiğimizde nasıl elbise giyineceğiz?
Aa, evet doğru. Ben girip kendi valizimi hazırlayacağım. Hatta sizinkileri de katayım kendi valizime.
Hayır, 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 hayır. Biz kendimiz hazırlarız.
Ama benim valizim var, sizin yoktu valiz değil mi?
Ama poşet var. Poşetin içine koyarız.
Tamam, poşete katın. Beni ilgilendirmez.
Tamam. Tamam.
Ben zaten tatildeyim yani, polisçilik yapmayacağım için orada. Aa, bunu katmayayım, bu kostüm.
Yani.
Nasıl olur?
Anam duydum, duydum, duydum. Şaka yapıyorsun. Duydum. <laughs> Hiç de korkmadım. Duydum çünkü seni.
Ya.
<laughs> Öyle değil mi?
Sus tamam mı? Sus. Seni var ya bir öldürürüm. Bu lanet olsun şeyi de atıyorum. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? He? Anladın mı? Kuzen denen yaratık. Kuzen denen yaratık.
Ama biz ne yaptık ki, sadece güldük.
Hayır var ya. Senden çok gıcık alıyorum zaten. Aa. Neyse ya, boş ver. Neyse ben de bunu giyeyim de. Heh, tamam.
Bu elbise ne de olsa bu elbise sana daha çok yakışıyor.
Evet, çok yakışıyor bana.
Ama ne oluyorsun
Şimdi ben oradan zaten meslekçiliğimi yapmayacağım. Aa evet, gideceğim, polisçilik yapacağım yine orada.
ya?
Orada mesleğime devam edeceğim değil mi?
Oradan polisliğin yani.
Benim alışverişim bitmek üzere. Ama aklıma bir şey geldi. Heh, bunu alıyorum.
Onu mu alıyor?
Bir de bunu alıyorum.
Hadi ama.
Heh, tamam.
Hadi ama biz de poşet almış yapalım.
Bitti benimki. Ben valizimi katıyorum.
Tamam.
Kattım.
Şimdi sıra bizde.
Ben valizimi nereye katayım? Buraya kattım işte.
Şimdi sıra bizde.
Tamam.
Gel kuzenim.
Bak size bu senin.
Sen de gel.
Bak hadi bakalım.
Hadi sen çık odadan.
Çıktım ben.
Tamam.
Neyse ben de biraz tabletle oynayayım.
Güzel bir şeyler alalım bakalım.
Dur bir bakayım.
Zaten.
Ne kadar param var?
Çanta alayım ben kendime. Kuzenim sen de kendine bir tane böyle bir... Ana benim elbisemdi. Ben kendime koyayım. Kuzenimin elbisesi. Ana. Dur. Dur bir. Ya ver.
Nursima işiniz bitti mi kuzenler? Kuzenler dedim.
Hayır.
Tamam.
Kuzenim senin gözlüğün. Bu da ay bu da kuzenimin. Evet, bu da kuzenimin. Bu iki yeşil de benim.
Kızlar bitti mi?
Evet, bitti.
O zaman ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
O zaman gelin biraz ne?
<laughs> Yemek alalım.
Neyse ya, boş ver. O zaman şey yapalım. Yatalım biraz. Öğlen oldu çünkü öğlen yatmıyoruz ama işte biraz yatalım.
Yani ben de biraz yatayım şöyle.
Tamam o zaman.
Hangimiz üstü yatalım?
Tamam. Tamam o zaman yatalım hadi.
Tamam. Evet.
Kızlar siz yatın.
Ha.
Ben biraz dışarıda dolaşacağım.
Tamam. Biz yatalım. Tamam. Sen de gel ya.
Oh be. Dur şu lambayı da kapatayım da gece nasılsa gece yarısına kadar yani evden olmayacağım. Gece yarısı geri gelirim yani. Onlar da o zamana kadar yapmış olur. Yarın sabah 8'e hemen gitmemiz gerekiyor. O zaman gidelim. Oh be, geldim sonunda. Bu o nasıl bir şeydi ya? Neyse of. Nerede acaba o köpüşüm? Of ya, onu kaybettiğimden beri çok üzülüyorum. Çok ya, köpüş değil de adı neydi ya? Böyle siyah, gri bir kediydi. Nerede acaba? Aa, acaba kardeşimle kuzenlerime hediye mi? Kuzenlerime diyorum ya. İki saattir. İşte arkadaşlarıma. Ya neyse. O zaman ben ne yapacaktım? Ha, şimdi hatırladım. Bu kutuyu alıyorum. Şinasi Usta bana dedi ki ben dur birinci, ikinci, üçüncü, ha üçüncü rafta bir de dur bu tarafta ne tarafta ya? Ha. Ana. Lan bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Lan ana ana bu ne lan? Bu ne lan? Lan ver lan kutumu. Lan bırak lan kutuyu. Allah Allah'ım. Allah'ım bana doğru geliyor Allah'ım. Allah'ım. Ay ay. Bana doğru gelmene gerek yok abicim. Ben her zaman seninleyim zaten değil mi abicim? Hele bu, hele bu, hele bu, hele bu. Abicim yok bir şey. He, evet abicim. Hele bu, hele bu, hele bu, bu. Değil mi abicim? Abicim değil mi?
Halubu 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 lubu albul balbil balabu halibi balibi balibi. Evet abicim, balibi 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 değil mi abicim? Değil mi abicim? Neyse ya, bu kadar korkulacak ne var ki? Ben de bundan korkuyorum ya. Çok tatlı gözüküyor. Halibu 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 halibu. Hadi alibu yapalım hadi. Alibu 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 alibu. Neyse ya, boş ver. Şimdi başka ne yapabiliriz? Halibu ben giderim. O gidiyor ama o gidemiyor. O gidiyor ama o gidemiyor. O gidiyor ama o gidemiyor. O kendini saklamaya çalışıyor. <laughs> Kendini geri saklayamadı. Ne yapıyor ya? Neyse boş ver. Ben şimdi ne yapacaktım ya? Heh, bunu alacaktım. Bana dedi, öyle dedi. Bunu giy dedi. Ama benimkiyle aynı bu. O yüzden yani hiçbir sorun yok. Dedi ki bana istediğini alabilirsin dedi bana. Neden acaba öyle bir şey dedi? Çok merak ettim. Ana burada bir yer var. Yani bir şey var. Bu ne lan? Neyse ben şu yeri biraz süpürün diyeceğim de. Aa, bunu evime alabilirim. Nasılsa dedi ki bana. Dur abicim, ver şu kapıyı. Hadi bu hadi bu hadi bu hadi bu. Abicim ya. Neyse ben dedi ki bana. Sen yeni evine taşındığın için her şeyi alabilirsin. Bak şimdi bundan da bir tane abimiz çıkacak. Hop şuna yetişirsem. Aa, çıkmadı. Çıksa şaşmazdım. Bundan da çıkmaz bence. Çıkmadı. <laughs> O kadar da değil yani. İşte ben bunlardan kastediyorum. Ben bunlardan kastediyorum. Ana. Aa, çok tatlı bu ama benim... Aa, benim kedim. Ya benim kedim, buldum onu. Ya Allah'ım. Ya seni buldum. Seni yemek istiyorum. Seni yemek istiyorum. Seni yemek istiyorum ya. Aa, kedi alacak. Aa. Ana. Kedi onun yanına gitti. Ya bunlar ne yapıyor? Gel kedicim sen. Gel. Gel kedicik. Sen de pış pış. Heh, şimdi. Şimdi ne yapsak? Başka alacak bir şey kalmadı desem doğrudur. Kaldı desem yanlıştır yani. Ne yapabilirim ki yani? Anladım ki, anlamadım ki. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam dermişim. Gece oldu, çok korkmaya başladım. Ay, ne yapsam? Bence eve gideyim. O zaman ben eve gitmem lazım. Evim evim, güzel evim dermişim.
Bunlar kavga etmez mi? Ana bunlar. Ana lan bunlar şey. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Allah'ım ya Rabbim. Lan ne oluyor lan? Allah'ım. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Ay ay. O neydi ya? Ya ben hayal görüyorum be. Galiba yani hayal gördüğüm şeyden dolayı. Neyse ben yatsam iyi olur, yoksa daha kötü hayaller göreceğim. Ana. Bu ne ya? Aa, kedi bununla oynuyor. Ana kedi oynuyor lan bununla. Ana kaktüs var. Bu ne lan? Bir tane daha. Ana bunlar maske lan. Ya ben de Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bunları nereye katsam? Şimdi aklıma geldi ne oldu. Aa neyse. Benim ya kuzenlerim falan uyuyordu ya. Nasıl aklıma gelmedi. Neyse şu maskeleri de katayım da. Şuraya da süs olarak bunu katayım diyeceğim. Heh. Tamam onlara ışığı açtım diyeceğim. Tamam. İyi oldu da. Ya burası çok iyi olmadı. Neyse sabah düzenlerim ya. Ben de ne yapayım, koltukta yatayım bari. Hadi uyanın kardeşler, kuzenler. Hadi uyanın. Hadi hadi sabahın körü oldu.
Uyandık bile.
Neden? Sabahın 8'i niye diye soracaksınız. Nereye gidiyoruz?
Tabii ki de bir yere gidiyoruz.
Paris'e.
Evet.
Paris.
Paris'e.
Evet. Şimdi yeni taşınmıştık ama siz biraz oturun çünkü daha erken.
Tamam.
Siz oturun şöyle.
Şurada oturalım.
Siz şimdi oturun. Ben buraları düzenlemem gerekiyor benim. Çünkü geldiğimizde aşırı yorgun olacağız. Düzenleme fırsatımız olmaz. Şimdi şunu şuraya katayım.
İyi de giderken maske takmayacak mıyız? Koronavirüs var.
İşte ben de onu diyorum ya. Bekle. Ben bu çizgi romanımı okuyacaktım yani. Aa ben bir de orada videoda çekeceğim. Bekle. Videoda çekerim ben orada. O yüzden bunu da aldım. Allah. Lan yanlışlıkla fotoğraf makinesine bastım. Ha, o kapanmadı ya baya.
Bu bayağı bir yer oldu. Şimdi benim şu lambayı kapatmam gerekiyor. Şunu da şuraya katayım.
Şuradaki sabah.
Ben şunu şöyle katayım. Bunu da böyle katayım. Bunu da şöyle katayım. Bunu şuraya katayım. Heh.
Yani orada
Bunu da şuraya katayım. Heh, tamam. Şimdi bu ne? Yok, bu fazla gerekli değil.
yani oraya koy.
Bunun üstüne şunu kat yanına yani. Yani ne oldu?
Aa, bankadan aldığım elbiseleri biz hiç ütülemedik ki giyindik.
Ana dur, daha siz elbise giyecek misiniz elbise? Ben üstümü değiştireceğim.
Ha evet.
Tamam, rahat bir şeyler giyeceğim ama ona göre yani siz de rahat bir şeyler giyin.
İşte biz de elbise giyineceğiz.
Tamam. Ben bunu şuraya mı katsam ama böyle de güzel olmuyor ya.
Böyle rahat bir elbise. Bir de böyle hava sıcak ya.
He?
İşte o yüzden biz de sıcak bir elbise giyineceğiz.
He. Hava sıcak diye sıcak mı?
Hayır. Hava sıcak diye biz de sıcak bir elbise giyineceğiz.
Sıcak diye sıcak giyeceğiniz. Ya o nasıl bir...
Evet.
Neyse.
Sıcak değil.
Yemin ederim sizin beyniniz dönüyor ya.
Bir dur. <laughs> Ya söyleyemiyorum.
Ya sizin beyniniz dönüyor. Beynin... He, hava sıcak diye hava sıcak diye kısa kollu elbise giyeceğim.
Evet işte.
He. Zaten sen yani senden belli, ben de biraz üşütmüşüm.
Yani.
Şöyle çiçek. Heh. Bunu da buraya katayım.
İyi de orada elbise kalmadı ki.
Heh.
Biz de poşetten alalım.
Şunu da en köşeye katayım. Hazır mıyız? Zaman geldi.
Tamam ama bir tane elbise giyecektik.
Bekleyin, ben ilk önce giyineyim.
Ama
Sallıyorum, tamam mı?
tamam.
Yok, sallamayacağım ya da ya. Aklımda olan bir elbise var ama.
Ne giyeceğim?
Bunu giyeyim. Rahat. Ama rahat, ne yapayım?
Güzel oldu güzel.
Ama rahat ya ondan.
Yani hem de hava sıcak olduğu için.
Hadi sen al kardeşim kendi şeyini. Kuzenin de alsın Allah.
Bir dakika, sen niye buraya getiriyorsun? Odamıza giyineceğiz.
Ya oğlum bak. Al bak kardeşim bak.
Tamam tamam.
Gelin. Verin. O ikisini de bana verir misiniz?
Hayır hayır.
Bakın. Durun bir durun. Ben sizin giyeceğiniz elbiseyi seçeceğim. Kuzenin sen bunu giyecek, sen de bunu giyeceksin. Yok. Bunu kuzenin de giyecek, tamam mı? Bu kuzenin de çünkü. Bunu kuzenin giyecek. Bunu da kuzenin takacak. Bunu da sen giyeceksin. Yanına da şeyi alacağım.
Cüzdan.
Yanına da evet cüzdanını alacaksın. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah'ım ya Rabbim, girmeyin ya. Bekle ya. Aa. Ya ben ama bu elbise güzel değil mi ya?
Evet, çok güzel.
Yani ben bak bak.
Ne?
Bak giyip giyip şey yapıyorum çünkü ben çok hızlıyım. Anlatabiliyorum, onun için yani yapıyorum.
Heh, tamam. Düzgünce kalsın.
Dur bekle. O zaman siz gidip giyinin gelin.
Tamam.
Açıyorum gözümü kızlar. 3, 2, 1. Oha, oha, çimleri görüyorum. Allah'ım bu ne, bu ne? Maşallah maşallah. 40 kere maşallah.
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika. Mesela bak şöyle olsa. Şöyle. Şunu ona versem. Bunu bana versem.
Ya hiç güzel olmuyor bence.
Çok güzel.
Bence değiştirin.
Takım oldu.
Değiştirin bence. Senin cüzdanında para var mı?
Ama takım oldu. Var tabii.
Ha tamam. Benim cüzdanımdaki para yetmezse seninkine şey yaparız.
Böyle.
Hadi gidelim o zaman. Hayvanları ne yapacağız? Ben kediyi alsam acaba buldum.
Ama diğeri
Nasılsa kuzenimizin çantası boş. Çantası derken poşeti. Bekle cüzdanımı katayım. Gelin siz böyle. Sizi buraya katacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Ay çok tatlı oldu. Hadi sen de bunu taşı. Yani biz de ağırlık taşıyoruz o kadar.
peki ben şeyi nasıl taşıyacağım?
Bekle. Hadi o zaman gidelim. Otele geldik işte. Şekil otel. Burada bana göre giysiler de var. Ben önceden giysilerimi yerleştiriyorum. Bak bak. Böyle oldu. Evet. İkinizi verdiğim tarzı açacağım sana, ben de videoya devam edeceğim. O zaman yerleştirelim. Bunları yerleştirelim. Hadi o zaman yerleştirelim. Evimizi yerleştirdik. Köpeklerimizi de, kedilerimizi de alalım. O zaman şöyle yapalım. Benim dur bekle. Benim şeyimi de ya oğlum çok karışık oldu ya. Ana benim şapkamı kim buraya atmış galiba, onları kaçmış. Bekle. Şapkamı da alayım. Oo çok güzel oldu. Bekle. Polis şapkası değil bu. Salak salak.
Aa,
Şimdi ben buranın fotoğrafını çekeceğim. Çok güzel olmuş.
Çok güzel. Her şeye valizime katayım gidersin sonra. Değil mi?
Yerleştiremez değil mi?
Ya yerleştirmeyeceksiniz, yerleştirecek ne var ya? Bakın şimdi. Bakın şimdi bakın. Siz buraya gelin. Bekleyin bakın. Gelin böyle gelin. Heh, geldiğinizde aa, burada şey varmış.
Ne var mı?
Ya of ya, unuttum. Hani geçen hafta diyorum. Geçen yılda gelmiştik ya buraya. İşte hani sen de vardın. Yine vardın sen. İşte o zaman var ya, hani sen valizini unutmuştun. Hatırladın mı? İşte bu valiz. Of ya. Bak senin şey oldu. Aa, geçen senedeki uçak şeylerimiz buradaydı. Neyse bu uçak şeylerini aldım. Bak şimdi atıyorum. Attım.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Ya olmaz ya. Şimdi.
Hayır.
Bak şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Bak. Şimdi kardeşim sen de gel.
Ben geldim.
Bak şimdi. Bakın. Şöyle poz verin. Bekle. Sen onu eline al. Sen de onu eline al. 3, 2, 1. Bir tane daha. Şuradan çekip bir tane de. Bir tane buradan. Bir tane şuradan. Bir tane buradan. Bir tane buradan. Tamam. Tripodumu da tripodumu söyleyeyim mi? Kaskın şeyini. Hafıza doldu zaten. <laughs> Ben bunu da çantama katayım ya. Her şeyi aldım. Bunu atamıyorum. Neyse boş ver. Hadi bakalım. O zaman gece olmaya başlıyor. Tahmin ettiğim gibi zaten gece oldu. O zaman şey yapalım. Ben aşağıda yatıyorum. Siz ikiniz yukarıda yatın.
Bir dakika, bir dakika.
Kediler de benim üstümde yatabilir.
Bir dakika. Senin pijaman nerede? Ne yaptın?
Benim pijamam burada. Burada. Buydu galiba. Buydu. Valizime katayım ben çünkü unutuyorum.
Ben de yaparım.
Ha, tamam. Hadi siz de sizin şeyiniz yok ya. Aha. Neyse. O zaman tek bir şey kaldı. Bunları giyin. Bakın, bakın ben çok güzel oldum. Yo, bu erkekler için, yani siz giyeceksiniz. Hadi bakalım dur. Hadi gidin giyin hadi.
Ama
Oğlum pijama olarak pijama o zaman öyle yat. Bana ne? Bana ne? Öyle yat. Alın ben de ya.
güzel.
Hadi. Hadi Allah zihin açıklığı versin. Ver. Al cüzdanını. Kaç şuraya. Helal olsun. Kaç şuraya. Ben de hadi kaç tane gözlüğünü tuttum. Şimdi şunu şuraya katalım. Sen kendi gözlüğünü almıyorsun. Bana kattırıyorsun. Neyse. Sana demedim bu arada. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yatıyoruz. Ne yapacağız?
Elbise
O zaman sen ya boş ver hadi. Hadi yat. Hadi yat hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Tamam, elbise giyin.
Tamam hadi o zaman. Hadi giyin. Bekleyin ben size vereyim. Sen de bunu giyin. Bu biraz şey gibi olmadı ama işte. Neyse idare edeceksiniz.
Uyuyalım.
Hadi uyuyun siz. Uyuyun tamam mı? Uyuyun hadi bakın uyuyun ama.
Tamam.
Uyumazsanız yemin ederim var ya. Bak ben sizi gece yatarken hiç sevmem. Anladınız mı?
Tamam.
Anladınız mı?
Anladım.
Gece yatarken ben hiç sesi sevmem. Eğer ses çıkartırsanız, bir ses çıkartırsanız, bir ses çıkartırsanız var ya başınıza geleceklerden habersizsiniz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi hadi. Hadi Allah sizin açıklığı versin. Şunu da tutayım şöyle. Alsın neyse. Hadi ben de yatıyorum. Yatıyorum hadi bay bay. Ama eğer ses çıkartırsanız işiniz bitti. Şunlardan gıcık almışım ya. Bu nedir? Ya bunlar da yattı benim yerime. Ah. Neyse ben de yorganı çeksem ne bileyim. Neyse ben de bir şekilde yatarım, ne yapayım. Of of.